Bugün de harika bir içerikle sizlerleyim. Manifest grubunun R P gruplarına sızacağız. Baktım baktım kimse yapmamış. Zaten e, henüz yeni bir grup olduğu için akıllarına gelmemiş olabilir. Şöyle kimse yapmadan yapayım dedim. Ve bir hesap açtım aynen bu şekilde. Birçok kişiye istek atıp e, yazdım. Gruplarına girmek istediğimi söyledim ama birçoğu dönmedi. Burada tanışalım, kaç yaşındasınız falan dedim ama beni görmezden geldiler. Daha sonra merhabalaştık falan.
Merhabalar.
Ee, ben burada kavga çıkartmaya çalıştım. Ben yazınca görmezden gelmiştiniz falan yazdım böyle dank diye ama Esin o kadar tatlı bir insandı ki özür diledi, görmediğini söyledi. Bunu beklemiyordum gerçekten. Daha sonra ben de bu video için oluşturduğum karakterimi onlara tanıtmaya başladım. Onlar beni acayip sevdiler. Burada acil dışarı çıkmam gerekiyordu. Bu yüzden herhangi bir açıklama yapmak da istemedim. O yüzden böyle bir şey yazdım. Ben dışarı çıkıp geldiğimde gruba iki tane daha kız almışlardı. Onlar kendilerini tanıtıyorlardı. Kızın birinin ismi Neda'ymış ve aramızda şöyle bir konuşma geçti. Hoş geldin Neba.
Neba derken?
Neba değil mi adı?
Hayır, Neda.
Pardon Nevacım.
Bilerek mi yapıyorsun?
Neyi canım?
Canım, canım.
Komik mi?
Neyi canım?
Troll yapma git.
That's suspicious.
Oğlum ayağınızı denk alacaksınız. Herkes ayağını denk alacak. Öyle kolay değil bu memlekette ahkam keseceğim.
Burada kızın üzerine gidiyorum falan. Esin bizi sakinleştirmeye, daha doğrusu beni sakinleştirmeye çalışıyor.
Ha?
Ben bu arada grup yöneticisinin özelden aklına fesat sokuyorum. Ay o stilist troll olmasın ya. İşkillendim bir. Nereden buldunuz siz bu kızı? Bir araştırsaydık.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Bence Hilal'le grubu bozacaklar. Trollemeye geldiler. Bir şey olursa atarım gruptan.
Kraliçe beni destekledi tabii hemen. Burada stilistimiz bize kombinlerimizi atmaya başladı. Burada sinirimi bozmaya çalıştığı çok belliydi ama açıkçası daha kötü şeyler bekliyordum. Ama ben buraya troll yapmaya geldim, bu yüzden hiçbir şey beni yıldıramaz. Beğenmedim ben bunu.
Bu nasıl? Daha basit bir şeyler seçtim.
Sabah sporu için mi?
Ben kaç yaşındayım? Saygı istiyorum.
Özür diliyorum seni üzdüğüm için, gözyaşlarını döktüğüm için.
Ay şaka yapıyorum ya. Salak, şaka yapıyorum. Saçmalama sakın. Bak yanlış anlamıyorsun değil mi?
Bir şey soracağım. Yarın ses atacak mısınız ya? Nasıl bir ses olacak? Ona göre belki atarım.
Örnek atabilirim ama arkadaki sesleri aldırmayın. Yanımda abim var, bağırsak sorunları var da.
Ama kaybettim, ısrarla saklasan da gerçeği, her temasında mesafeli.
Sen kimsin? Kiminle muhatap olacağını bil öncelikle. İkincisi ki kelimelerine dikkat etmeni istiyorum. Bu iki.
Az konuş çok iş, hadi kombin falan yap bize.
Niye?
Stilistsin ya hani.
Böyle sade şapka özellikle. Stilistim ben, köpeğim değil. Mesajım geliyor mu?
Fark göremedim.
Cevap verme.
Sana çekmişim aşkım.
Havla bakayım.
Tamam hadi stilist işi bu ama kabalık bu.
Canım sen de onun yardakçısısın herhalde.
İki tane vasıfsız eleman yan yana gelmişsiniz. İşte körler sağırlar, birbirlerini ararlar.
Attım.
Hayır. Adıma sıçtım.
Komik misin sen? Stilisti bir değiştirsek? Garip garip insanları alıyorsunuz, biz uğraşıyoruz. Eğitim al önce canım.
Susmayacağım. Sen susacaksın.
Sakin olun öncelikle. Ya ama bana laf sokuyor.
Sakin ol Kemal. Sakin ol Kemal.
Aa, sinir içindeyim bak.
Sonra benden hiçbir şey yapmamamı bekliyor.
Hiçbir şey yapmamanı beklemiyorum hayatım. Bir şeyler yapmanı bekliyorum.
Annem bizden bol bol kozalak, biraz da meyve toplamamızı istedi.
Hayır koca kafa, annem biraz meyve toplayın, bol bol da kozalak getirin dedi.
Bu arada ben bu hesabı kapatacağım. Zaten şu an yeni telefona geçeceğim. Bu hesabı da silerim büyük ihtimalle. Bye.
Ha? Kariyerini kaybettiği için üzerine bir soğuk su içsin diyorum.
Bir tık abarttınız ikiniz de.
İkiniz ne derken iki kişi olan sizsiniz sanki.
Hayır, seninle Lara'dan bahsediyorum.
Lara kimdi ya? Bir dakika. Bakıyorum.
Stilist. Stilist.
Ha?
Oh my god, it's not.
Funny.
Şey, ne diyebilirim ki, bunu gerçekten bilerek yapmadım ve isim hafızam gerçekten berbat. En sonunda onlara onları trollemeye geldiğimi ve bir YouTube kanalım olduğunu söyledim. Yine de kalmam için ısrar ettiler. Beni çok sevdiler. Ben de onları çok sevdim tabii ki. Yine de gruplarında kalmak istemedim. Çünkü hem yaşça aramızda çok büyük bir yaş farkı var hem de R P yapmak gibi şeylerle ilgilenmiyorum. Ayrıyeten de bu YouTube kanalına karşı çok büyük sorumluluklarım var. Tam kızlarla en sonunda vedalaşırken Hilal bir şey itiraf etme gereksiniminde gereğinde bulundu. Açıkçası kızlarla kavga etmekten çok keyif aldım. Onlar da çok büyük keyif almış. Bundan sonra video içeriklerimiz birlikte gelebilir. Bu tarz troll videoları, birbirimizi çok sevdik. O zamana kadar görüşmek üzere.
Bitch! No, you're not gonna call me no bitch, because I'm not none of these. I'm gonna whoop your ass. I'm not none of them. So you